Merhaba sevgili takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. on Aralık iki bin yirmi dört günlerden salı arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Dikmen Keklikpınarı mahallesindeyiz. Eski kombimiz vardı, süsler, onu sökerek onun yerine Baymak Duotec kombimizin montajını yaptık. Şöyle alt bağlantılarını komple değiştirdik. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu. Acil kesme vanasını koyduk. Kombimizin yeni vanasını, flexini taktık. Güzel bir montaj oldu. Giriş kat. Şöyle açık bir balkon var. iki metre ilave bacamız. yüzde iki, yüzde beş yukarı doğru meyilli vererek şöyle kombimizin montajını bitirdik. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Hemen şuraya iki amper sigortasını taktık. Eski kombide regülatör vardı. Kombi regülatörü, onu söktük. Baymak servis kendi regülatörünü isterseniz takıyor veya onlar gittikten sonra tekrar eski regülatörü takabilirsiniz. Yüksek gerilim geldiğinde e, kombinin e, kartının yanmasını önlüyor. Yani elektrik düzenleyici bu regülatör, bilginiz olsun, faydasını görürsünüz. Alabilirsiniz de. Yoğuşma giderimize havalık koyarak şöyle P P R C boru ile güzel bir şekilde lavabo giderine bağladık. Buradan sonra Dikmen'deyiz. Cebeci'ye geçiyoruz. İkinci montajımız var. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.